Hicri 13 Safer 1357, Miladi 14.04.1938 tarihinde Çanakkale'nin Ahmetçe köyünde dünyaya geldi. 1960 yılında Arap-Fars Filolojisi bölümünü bitirdi. 1982'de Matbaacı İbrahim-i Müteferrika ve Risale-i İslâmiyye adlı teziyle profesör unvanını aldı. Eğitim, kültür, yardımlaşma, sanat, yayın ve medya alanlarında birçok çalışmanın öncüsü oldu. İleri görüşlü ve vizyoner kimliğiyle bilinen Coşan, Avrupa, ABD, Orta Asya ve Avustralya'ya birçok kez giderek eğitim programlarına katıldı. Kurucusu ve öncüsü olduğu vakıf ve derneklerden bazıları: Hakyol Eğitim Yardımlaşma ve Dostluk Vakfı, İlim, Kültür ve Sanat Vakfı, Sağlık Vakfı, Hanım Dernekleri, Çevre Dernekleri. Coşan, Türkiye'nin ilk özel radyolarından olan AKRA FM'in kurulmasına öncülük ederek televizyon çalışmalarını başlattı.